Bir tane reklam vardı. Bir tane kız var. Selpak reklamı. Abi ne saçma ya. Selpak reklamı, kız Selpak alıyor tuvalette. Şey oluyor böyle. Sarılıyor, Selpak sarılıyor sarılıyor, böyle kocaman oluyor. Kız da bağırıyor, diyor ki tek yaprak yeter. <laughs> Yeter tabii. O 20 kilosun. Tek yaprak tabii ki yeter. Biz ne yapacağız? Böyle bayır domuzu gibi adamız biz. Bize nasıl tek yaprak yetsin? Baksana şöyle duruyoruz. Şöyle adam 135 kilo. Ona nasıl tek yaprak yetsin? Ona bir tane rulo yetmez.
Çok çektim. Benim annem hiç çekmiyor. Selpak'la tek yaprak yetiyor.
Tek yaprak mı?
Selpak kağıt havlunun artan yaprak emiciliği sayesinde daha az yaprak harcarsınız. Diğerleriyle fazla yaprak gider, yenilenen Selpak kağıt havluyla tek yaprak yeter. Rulolarınız uzun süre dayanır, ekonomi yaparsınız.
Garantisi benim. Daha emicisi yok.
Hayatın her anında Selpak yanında.